Üçüncü denklemler çalışma kağıdımızı birlikte çözelim arkadaşlar sizinle. Birinci sorumuzdan başlayalım. 2 bölü 3 ile 1 bölü 6'yı toplamamızı istemiş. Bunların paydası 6'da eşitlenir görüyorsunuz. 2 ile genişletirsem 4 bölü 6, 4 bölü 6 ile 1 bölü 6'yı toplarsam 5 bölü 6 sonucunu elde edebiliyorum. 1 tam 1 bölü 5'i tam sayılı kesiri görür görmez bileşik kesire çevireceğim. 5 kere 1 5, bir daha eklersem 6 bölü 5. 6 bölü 5 ile 2 bölü 4'ü topluyoruz. Bunların paydası 20'de eşitlenir. Biri diğerinin katı olmadığı için burayı 4 ile, yani birini diğerinin altına, diğerini diğerinin altına yazabiliriz. Burayı 5 ile genişletiyorum. 6 kere 4 24 bölü 5 kere 4 20 artı 5 kere 2 10, 5 kere 4 20. Bunları da toplarsam 34 bölü 20 sonucunu elde ederiz. Şöyle bir bakalım, işlem hatası yapmayalım. 34 bölü 20'yi de 2 ile sadeleştirirsek 17 bölü 10 sonucunu elde edebilmemiz mümkün. Üçüncü sorumuza geçelim. 1 bölü 3 artı 3 tam 3 bölü 12 eksi 1 bölü 2 demiş. Bunların hepsinin paydasını 12'de eşitleyebiliriz ortak payda olarak. Burayı 4 ile genişletiyorum. Burayı da 6 ile genişletiyorum. 4 ile genişletirsem 4 bölü 12 artı 3 bölü 12 eksi 6 bölü 12 yapıyorum. 4 bölü 12 ile 3 bölü 12'nin toplamı 7 bölü 12. 4 ile 3 topladım 7. 6 çıkartırsam 1. Cevabımızı 1 bölü 12 olarak bulmuş olduk. 4, 9 ve 6'yı 36'da eşitleyebildiğimi görüyorsunuz zaten. Burayı 9 ile, burayı 4 ile 3'ünü birden eşitliyorum bakın. 6 ile çarparsam 9 bölü 36 eksi 8 bölü 36 artı 6 kere 1'den 6 bölü 36 sonucunu buluyoruz. 9'dan 8 çıkardım 1, 1 ile 6'yı toplarsam 7 bölü 36 sonucunu elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. 25 ve 8 birbirinin katı olmadığı için o zaman şurayı 8 ile burayı da 25 ile genişletebilmemiz mümkün. 7 kere 8 56. Hem payı hem paydayı her ikisini de çarpıyorum. 8 ile 25'in çarpımı 200. 200 de eşitledim. Bakın bayağı büyük çıktı. 25 ile 2 çarparsam 50. 8 ile 25'in çarpımı 200. Bunları birbirinden çıkartırsam 56'dan 50 çıkartırsam 6 bölü 200. Bunu da 2 ile sadeleştirirsem 3 bölü 100 sonucunu elde edebilmem mümkün. Buraya bakalım. Hemen şunu tam sayılı kesri bileşiğe çevirelim. 1 bölü 3 eksi 5 bölü 9. Burayı da bileşik kesire çevirsek 3 kere 1 3, bir daha eklersem 4 bölü 3. Bunların hepsinin paydası 9'da eşitleneceği için burayı 3 ile, burayı da 3 ile genişletiyorum. 3 ile genişletirsem 3 bölü 9 eksi 5 bölü 9 artı 3 ile genişletirsem 12 bölü 9 yapıyorum. Daha sonra 12 ile 3'ü toplarsam şurayı 3'e, 12 ile 3'ü toplarsam 15, 15'ten 5 çıkartırsam 10 bölü 9 sonucunu elde edebilmemiz mümkün. Ve 7. soruya bakalım. 5 kere 5 25, 25'e 2 eklersem 27 bölü 5. Gördüğüm bütün bileşik tam sayılı kesirleri bileşiğe çevireceğim. 4 ile 11'in çarpımı 44, 2 eklersem 46 bölü 11. Daha sonra paydalarını eşitliyorum. Burayı 11 ile, burayı da 5 ile genişletiyorum. 11 ile 27'nin çarpımı 297 bölü 11 ile 5'in çarpımı 55 eksi 5 ile 46'yı çarparsam 230 bölü 5 ile 11'in çarpımı 55. Bunları birbirinden çıkartırsam 67 bölü 55. Bunlar da sadeleşmediği için 67 bölü 55 olarak bıraktım.
Burada direkt paydalarını eşitleyebiliriz. Kaçta eşitleniyor? Bakın 8'de eşitlenir. Yani bunu 4 ile bunu 2 ile genişletirsek burası da zaten 8. Ne oldu? 5 bölü 8 eksi 4 bölü 8 artı 2 bölü 8. 5'ten 4 çıkardım 1. 1 ile 2'yi toplarsam 3 bölü 8 elde ettim. Yani şurada şunu da söyleyeyim. Mesela hocam 1'den 4, 1'den 5 çıkmaz. Ne yaptık burada mesela? 3'ten 5 çıkmaz. Ne yaptık? Önce bunları toplayıp sonra çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Burada da öyle bir şey olsaydı onu yapardık arkadaşlar. Burayı 5 ile genişletirsem 15'e eşit olur. 5 bölü 15 artı 11 bölü 15 yaptığımızda cevabımızı 16 bölü 15 olarak rahatlıkla bulabiliyoruz. 6 kere 2 12, 1 eklersem 13. Zaten alıştınız siz artık tam sayılı kesir görünce bileşiğe çevirmeye. 3 bölü 8. Şimdi düşünüyorum 6 ile 8 kaçta eşitlenir? Ortak katları olarak kim var? 24 var. 24'ten daha küçük bir değer var mı? Bak 48'de eşitlenir ama en küçük de eşitlemeye çalışın elinizden geldiğince. O zaman burayı 4 ile burayı 3 ile genişletebiliriz. 4 ile genişletirsem 42 bölü 24. 3 ile genişletirsem 9 bölü 24. Çıkartırsam bunları birbirinden 33 bölü 24. Sadeleşir mi? Sadeleşir. Sadeleştirmeyi de yapabilirsiniz. İşlem hatası yapmadık değil mi? 4 42 olacak. Şurası 52 olacak. 52'den 9 çıkartırsak 43 bölü 24. Şöyle de yapabilirsiniz. Hocam ben bunların kaçta eşitleneceğini tahmin edemiyorum diyorsanız şöyle de yapabilirsiniz bakın. 6 kere 2 10, 12. Bir daha ekledim 13 bölü 6. Eksi 3 bölü 8. Bunun altına 8 yazarsın. Bunun altına 6 yazarsın. Tamam mı? Birbirlerinin altına yazarsın. 8 ile çarparsak ne olur burası? 104 olur. İnşallah yine işlem hatası yapmıyorumdur. 6 kere 8 48. Eksi 6 ile çarparsam 18. 6 ile çarparsam 48. Şimdi bunları birbirinden çıkardığımda 104'ten 18 çıkartırsam 86 bölü 48. Sonra sadeleştirirsiniz. 2'ye bölerim 43, 2'ye bölersem 24. Az önce de mesela düzelttikten sonra ne bulmuştum? 43 bölü 24. Yani bunları bunun altına yazdıktan sonra sadeleştirmeyi de yapabilirsiniz. Ya da en küçük eşitleyebildiğiniz sayı neyse onda da eşitleyerek sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Testimizi, sorularımızı çözmüş olduk böylece.